Sayın Usta.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün televizyon kanalında yapmış olduğu açıklamada Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'e ithamla bugüne kadar yaptığımız her projeyi tartarak hesaplayarak yaptık ifadelerini kullanmıştır. Sayın Erdoğan, biz İYİ Parti olarak her zaman projeye değil ranta karşı olduğumuzu söyledik. Siz Tayyip Erdoğan olarak devlet hizmetinde bulunduğunuz süre boyunca imzanızın olduğu tüm projelerde devletin yani hazine menfaatlerini gözetmekle sorumlusunuz. Millete hizmet ederken milletin âli menfaatlerini korumakla mükellefsiniz. Siz devletin malı deniz anlayışıyla etrafınızda millete küfreden iş adamlarını davet usulü ihalelerle ihya etmek yerine kamu malı tüyü bitmemiş yetimin hakkıdır yedirmem namus anlayışını korumakla mükellefsiniz. Ne demek istediğimi şimdi güncel bir örnekle daha iyi anlatayım. Yap işlet devret modeliyle yaptırılan ve Kasım 2002'de hizmete açılan Zafer Havalimanı 2023 yılında da zarar etmeye devam ediyor. Ocak-Şubat dönemine yönelik 219 bin yolcu garantisine karşın yalnızca 7 bin yolcu havalimanını kullanmıştır. Havalimanı yapım maliyeti 50 milyon avro iken 2012-2023 arasında şirkete yapılan garanti ödemesi 60 milyon avroyu geçmiştir. Yine biz burada defalarca gündeme getirdik. Osman Gazi Köprüsü çok daha vahim, çok daha büyük. Yani o yaklaşık 13-14 milyar liralık maliyetli bir tane değil, 4 tane Osman Gazi Köprüsü yapılabilirdi. Biz bu iddialarımızı burada gündeme getirdik. Ne Cumhurbaşkanı Yardımcısı ne de Ulaştırma Bakanı bizim iddialarımıza mantıklı bir cevap veremediler. Yap işlet devret modeliyle devletin kasasından bir kuruş para çıkmayacağını savunanların tezi bir kez daha çökmüştür. Devlet zarara uğratılmıştır. Saraya yakın iş adamları ise yap işlet devret adı altında ihya edilmiştir. Bu açık bir rant düzenidir. Bu yetimin hakkını yemektir. Bu milletin menfaatlerini korumak değil, millete hizmet adı altında müteahhitleri zengin etmektir. Bu işçinin, çiftçinin, memurun emeklerini gasp etmektir. Bilinsin ki İYİ Parti'nin nefesi hesabı milletten şaşanların ensesindedir. Sayın Erdoğan'ın dün yaptığı açıklamaları satır arasında bir itirafı dikkatimi çekti. Cümle aynen şöyle: İmar affı filan artık düşünemeyiz. Düşünmeye kalırsak şu anda yaşadıklarımızla karşı karşıya kalabiliriz. İmar affı yani ruhsata aykırı yapılara müsaade edilmesi, izin verilmesi. 50 binden fazla vatandaşımızın hayatını kaybettiği Kahramanmaraş merkezi depremler sonrası tartışılan en önemli ihmallerden birisi olarak kayıtlara geçmiştir. Ruhsata aykırı, kötü yapılmış binaların depremde yıkım etkisini artırdığı bilinmesine rağmen hükümetin düzenlediği imar affı ile felaketin boyu katlanmıştır. Fay hattının üzerinde olan Hatay, Kahramanmaraş ve Malatya'da Erdoğan imar affının 438 binden fazla ev sahibinin sorunlarını çözdüğünü ifade etmiştir. Rant ve para uğruna göz yumulan imar affı sonrası Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum ise söz konusu af ile devletin elde ettiği gelirin 7 milyar 511 milyon liraya ulaştığını kaydetmişti. Erdoğan
Açalım.
Teşekkür ederim. Erdoğan ve hükümetinin devleti şirket gibi yöneterek para kazanma hırsı insan hayatına tercih edilmişti. Dün Erdoğan'ın artık imar affı falan yok itirafı aslında daha önce yapılan afların yanlış olduğunda bir ispatıdır. Devletin başı, yani sorumluluk makamının bir numaralı yetkilisi olarak çıkardığınız imar affıyla ölen insanların vebali sizin üzerinizdedir. Bu vebalin siyasi karşılığı ise sağ kalanlardan af dilemek ya da helallik istemek değil, istifa etmektir. Bir kez olsun memleketin üzerine yağan şerlerden kendinizi mesul tutun. Bir kez olsun dev aynasına değil boy aynasına bakarak vicdanınızı öncü tutun. Bir kez olsun sorumluluğunuzun gereğini hatırlayarak millete vermiş olduğunuz sözü tutun. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 45 bin öğretmen ataması yapılacağı duyurulmuştur. Öncelikle şimdiden ataması yapacak öğretmenleri tebrik ediyor, hayırlı olsun diliyorum. Hükümet 5 yıl önce vaat ettikleri yine seçime 5 kala yerine getirerek samimi olmadığını göstermiştir. Ayrıca atama bekleyen 100 bin öğretmen varken sadece 45 bin öğretmen ataması yetersiz kalmış,
Açalım.
talepleri karşılamamıştır. Atanamayan öğretmenlerle birlikte eğitim camiasının en önemli sorunlarından birisi de ücretli çalışan öğretmenlerdir. Ücretli öğretmenler Milli Eğitim Bakanlığı'nın kadrolu ve sözleşmeli öğretmenlerle aynı iş yükünü çekmelerine ve aynı görevi üstlenmelerine rağmen özlük haklarındaki eksiklik ve asgari ücretin altında aldıkları maaşla mağduriyet yaşamaktadır. Konuyla ilgili Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer ise bakanlığımızca yürütülen bir çalışma bulunmamaktadır ifadesini kullanmıştır. Ücretli öğretmenler sorunlarını dile getirmek için dün Türkiye'nin farklı bölgelerinden Ankara'ya gelerek bakanlık önünde seslerini duyurmaya çalıştı. Yaklaşık 500 bin sözleşmeliye kadro veren hükümet ücretli öğretmenleri yok saymaya devam etmektedir. Öğretmenlerimizin haklı taleplerini bir kez daha gündeme getiriyor. Kadroya geçme talepleri hakkında hükümetin ivedilikle adım atmasını bekliyoruz. Son 45 gün. Eğer siz yapmazsanız Millet İttifakı iktidarında sorunu çözümüne kavuşturmak için biz hazırız. Seslerini duyurmaya çalışan bir diğer kesim ise engelliler. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık yaptı.
Toparlayalım lütfen.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık yaptığı açıklamayla birlikte engelli aylıkların yeni miktarını duyurmuştur. Buna göre engelli aylığı engel oranına göre 1594 ile 2392 lira arasında belirlenmiştir. Sosyal devlet olmanın gereği dezavantajlı vatandaşlarımıza onurlu bir hayat koşulu sağlamaktır. Elinizi vicdanınıza koyun ve söyleyin. 1594 lira ya da 2392 liraya bu pahalılıkta birçok medikal zorunluluğu bulunan bir engelli nasıl masraflarını karşılayabilsin? Engelli vatandaşlarımıza ve ailelerine gördüğünüz bu aylık hak mıdır, reva mıdır? Ben size söyleyeyim, zulüm bunun tek adıdır. Sayın Başkan, müsaadenizle iki tane küçük konu daha var. Bir tanesi bu kamu şefleri konusu. Küçük konu derken o sorun büyük. Bunlar yine grubumuzu ziyaret ettiler. Ben buradan daha önce de gündeme getirmiştim. Kamu şefleri yönetici olarak tanımlanmış memurların üzerinde bir kesimdir. Bir yönetici sınıfıdır. Amir pozisyondadır. Şimdi alt taraftaki kimi memurlarda alt taraftaki ünvanlarda 3600 ek gösterge verip amir pozisyonunda olan kamu şeflerine 3600 ek gösterge
Tamamlayalım lütfen.
Ek gösterge verilmemesi kabul edilebilir bir durum değildi. Buradan hükümeti tekrar bu konuda ikaz etmek istiyorum. Son konu olarak da bireysel bir konu ama bu hükümetin iş yapma tarzı veya şu anda kamu kuruluşları açısından son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Sayın Başkanım, İzmir Demokrasi Üniversitesi Sosyal Psikoloji Araştırma Görevlisi alım sınavı yapılıyor. Sınav yapılıyor. Sonra sınav sonuçları açıklanıyor. Simya Işıltı Eren adlı öğrenci birinci olarak sınavı kazandığı ilan ediliyor. Fakat daha sonra sınav sonucu açıklandıktan 1,5 saat sonra sınav sonucu kaldırılıyor. Şimdi öğrenci bilgi almaya çalışıyor. Bu sonuç niye kaldırıldı? Şimdi burada ekran görüntüsü var sınav sonucuna ilişkin kazanmıştır diye. Niye kaldırılıyor diye uğraşıyor. Uzun süre bir şey söylemiyor. Sonradan diyor ki sınav yenilecek deniyor. Ta aradan 1,5 ay sonra sınav jürisinin yönetmenliğe uygun olmadığı gerekçesiyle sınavın iptal edildiği söyleniyor. Şimdi olabilir. Böyle bir hakikaten yanlış bir jüri oluşturmuş olabilir. Ama burada dikkat çeken olay şu. Şimdi bir üniversite bir jüri oluşturuyor. Bunu oluştururken bir hata yapıyor.
Evet, son sözlerinizi alayım.
Bir hata yapıyor, hatasının farkında değil. Fakat yani öğrenci, bir başka öğrenci sınav sonucu açıklandıktan 1,5 saat sonra koskoca üniversitenin yaptığı hatayı buluyor. Üniversiteye müracaat ediyor, üniversiteyi ikaz ediyor, kararlar alınıyor ve 1,5 saat sonra bu ekran görüntü sınav sonucu ortadan kaldırılıyor. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Bu hiçbir şekilde olacak bir şey değil. Yani akla aykırı bir şey. Yani sizin yaptığınız bir hata 1,5 saat içerisinde bir öğrenci tarafından tespit ediliyor. Bütün işlemler yapılıyor, itirazlar yapılıyor. İtirazlar yerinde görüyor, kaldırılıyor. Bu şey belli ki adrese teslim bir sınav yapılmak istenmiş, bir başkası sınavı kazanınca da böyle bir sonuçla karşılaşıyor. İşte bütün bunlar normal değil. Bunlar devlete ve kurumlarına olan güveni zedeliyor. Buradan da bu spesifik olayı gündeme getirerek aslında başka yapılan işlere de dikkat çekmek istedim. Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.